Hani 7 tane gelecek var değil mi? Onlar ne yapacak?
Ne yapacak?
Ne yapacak?
Deneyelim, 20 sene denedik bunu.
Deneyin, vatan gider. Vatan gider, vatan. Ben doğrunun yanındayım, doğrunun. Neyiniz vardı, neyiniz, ne yardımı? Ne yardımı alıyor?
Konuştuğunda
Sizin gibiler zaten batırıyor.
Tabii canım ya, siz var ya, siz çok akıllısınız. Öteki partiler salak. Bir siz akıl. Ondan mı 100 senede yaptınız? Ne yaptınız? Bana dedi CHP bir tane bir şey yaptı. Göster bana. Göster bir tane bana ya. Bana ay bir tane.
Ben göstereyim. Ben Hür yaşıyorduk.
Göster. Hadi ya, bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Çok güzel
Bu ne yapıyor? Özgürlüğünü mü alıyor?
Allah
15 tane İyi Parti'ye koyunu siz ver. Bizde satılık yok. Sizde var. Bak sizde var. Bak Atatürk'ü kullanmayın.
bırakın.
Atatürk'ü kullanmayın. Ayıp ediyorsunuz. Siz ülkenizle gurur duyun, gurur. Bizim bayrağımız, bizim vatanımız, gurur
Evet.